Buraya sıkıştın mı sen oğlum? Ne yaptın ya? Eyvah.
Kafasına bir çatal olsa onun. Bak. Kuyruktan da. Emre Soysal yılan ameliyat yaparken.
Çekiyor musun?
Evet evet çekiyoruz. Evet, şu anda
Emre Soysal ameliyat yaparken.
hassas bir çalışmayla yılanı kurtarıyoruz sıkıştığı yerden. Aman aman. Çok çekme yukarı bak, çok çekiyorsun kafa kurtulacak ha. Direkt üstüne kessene, metalin üstüne doğru şey yap.
Çıkıyor.
Şey yok mu ya?
Çok sertmiş ya.
Kes Emre onu. Çek yukarı çek.
Yok hop, kurtul, kafa geliyor, kafa geliyor.
Tamam.
Ha, burayı da kestim.
Çıkar sanırım.
Tamam, orayı da kestim.
Kaçmaya çalışıyorum.
Tamam mı?
Dur bir dakika, diğerlerini de
Daha var var. Bir şey yok elde.
Torunlarını anlatır yılan bunu.
Çek çek çek. Kafa geliyor.
Tamam abi, çıkar oradan, bırak.
Bırakayım mı?
Bırak bırak, çıkacak o. Çıkıyor mu?
Çıkamaz ya.
Genel dolar çaresizliği de öğrenmiş.
Yine mi? Ama çıkacak, çıkıyor. Yok çıkıyor bak.
Abi
Sıkışacak işte. Geldi gene
Yok, çıktı çıktı ya,
sıkıştı ama o.
Çıkıyor, Aynen.
çıktı. Çıktı ama keserim istiyorsun onu da.
Bir tık bir tık daha bence Emre. Bir tık daha.
Ha? Yok oğlum, gidiyor işte ya.
Gidiyor tamam.
Tamam.
Gidiyor.
Dur bakalım.
Hadi bakalım.
Tamam.
Tamam, yeniden girerse orada gene sıkışacak ama.
Yok yok.
Yok yok tamam o.
O daha girmez ya.
Tamam abi, kurtardık.
Tamam çıktı çıktı az. Geri çıkın az.
Ben onu şununla alıp şöyle.